Evet, misafirlerimiz gitti. Hadi Irmak masamızı toplayalım. Çok eğlendim ben, sen?
Ben de eğlendim vallahi. Yemek de güzeldi.
Evet, çok güzeldi ama şimdi bulaşıklar var sırada. Şimdi bulaşık sırası sendeydi zaten. Ben gideyim biraz oturayım.
Nereye? Nereye sen de? Geçen ben yıkadım ya.
Hayır, sende sıra.
Allah Allah.
Ya Irmak ders çalışacağım dedin de ben yıkadım ya.
Hayır ya. Hayır anne, sıra sende.
Ben de sende diye hatırlıyorum. O zaman haksızlık olmasın. Şöyle bir şey yapalım.
Ne yapacağız ya?
Hadi kalk Irmak, göstereceğim diyorum.
Kaytarmak için yapıyor. Sendeydi sıra.
Fikrim neydi Irmak biliyor musun?
Hı.
Tırtıl yapacağız. Ve o tırtılı bu pipetlerle yarıştıracağız. Masanın diğer tarafına ilk geçen tırtıl sahibi bu yarışmanın galibi olacak. Diğeri de ne yapacak? Bulaşıkları yıkayacak.
Bulaşıkları yıkamaya hazır ol.
Peki, görürüz. Büyük konuşmayalım bence.
Tırtılı ben yapacağım. Öncelikle böyle kesiyorum. Sonra
Ben kendi tırtılımı yaparım. Sonra der ki tırtılları ben yaptım ama bulaşıkları sen yıka.
Allah Allah.
Pışık.
Tırtılımı kıvırıyorum. Ve sonra bir daha kıvırıyorum. Ve sonra bir daha. Ve makasla kenarlarını kesiyorum. Ve hazır. <laughs>
Önce deneme yapacağız. Irmak ne yapacağız biliyor musun? Bunda yuva yapacağız. Kimin tırtılı yuvaya önce girerse yarışmayı o kazanmış olacak. Ne dersin?
Kabul.
Girene kadar devam. Başlıyor muyuz?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Tamam. 1, 2.
3. Giremiyor ki, giremiyor ki.
Benim, benim, benim.
Allah Allah.
Ters dönmüş olabiliriz. Ama benim tırtılım yuvaya girdi. Bulaşıkları yıka.
Bak gördün mü? Elendik. Annem de hemen de şey gitti oturdu. Sen niye yardım etmiyorsun ya? Ben mi kaybettim? Sen yıka, sen kaybettin. Sen kaybettin. Allah Allah. Ben dedim sana. Ben dedim diğer tarafa git diye dedim. Sen gitmedin. Kafanın dikine gidersen de öyle olur işte. Yıka şimdi. Allah Allah.